Merhaba, Almanya'ya göç ettikten sonra tam bir hafta içinde bu evi nasıl kiraladık onu anlatacağım sizlere. Şu an bu evde yaşamıyoruz ama hangi siteden bulduğumuzda açıklamaya ekleyeceğim. Öncelikle küçük bir ev turu yapmıştım. Banyomuz, girişimiz, salon artı mutfak birlikteydi ve küçük bir uyku odamız vardı. 1,5 odalı bir evdi ve tüm eşyalar dahildi. Evde buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, ocak her şey vardı. Bu yüzden herhangi bir masraf yapmamıza gerek kalmadı. Evin kirası 800 euroydu. Sıcak kira, yani internet faturası dahil her şey içindeydi. Evimizi alt kiracı olarak kiraladığımız için çok fazla yormadı bu süreç bizi. Eğer kendi adımıza kiralamak isteseydik çok uzun süre bekleyecektik. Kendi adımıza kiraladığımız evi yaklaşık bir yıl sonra bulduk. Bu eve ilk geldiğimizde çektiğimiz bir videoydu ve çöplerin ayrı olması beni çok şaşırtmıştı. Bu evi kiralamak için başta sadece bir kira depozito verdik ve bu evde 3 ay yaşadık. 3 ay yaşadıktan sonra sınırsız oturabileceğimiz bir ev bulmuştuk ama biz o evden de taşındık ve şu an 3. evimizdeyiz. Yani yaklaşık 2 yıl içinde 3 ev değiştirdik. Ama bu ev için örneğin hiçbir şekilde eşya almadığımız için rahat bir süreçti.